İyi geceler kuzucuklarım. Nasılız? İyiyiz inşallah. Evet ve çok kıymetli takipçilerim. İnşallah sizler de iyisinizdir. Evet, bugünkü masalımıza başlıyoruz. Yüksek müsaadelerinizle. Evet, bugünkü masalımız Gül Ağacı. Bir gün çiftçinin biri avlusunun yanına bir ağaç dikmiş. En güzel kızı Belinda bu dikenli ve kurumuş gibi görünen ağacı dikmesine çok şaşırmış ve şöyle demiş. Ne kadar da çirkin bir şey bu. Ayrıca otların arasında oynamama engel oluyor. Sen değer vermeyi bilmiyorsun. Bu çalı zamanla dünyanın en güzel çiçeklerini verecek. Zaman geçmiş ve ilkbahar geldiğinde çalı yeşillenmiş ve üzerinde filizler oluşmaya başlamış. Bir sabah Belinda heyecanla bağırmış. Baba gel, bak ne kadar harika. Adam kızının yanına gitmiş ve rengi neredeyse kızının yanaklarının rengi kadar kırmızı güzel gülü gördüğünde şöyle demiş. Sabırla her şeyin güzelliğini keşfedebileceğimizi anladın mı? Çalı da insanlar gibi değişimler geçirdi. Ama artık basit bir sevincin tadını çıkartabilir. Çünkü gülleri herkes tarafından hayranlıkla seyrediliyor. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar kuzucuklarım ve çok kıymetli takipçilerim. Yarınki masalda görüşmek üzere.